Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu triopsların üçüncü günü, artık normal akvaryumlarını alacağım. yetmiş iki saat kadar geçti ve artık üçüncü günün sonunda kendi bu mini akvaryumuna almanın zamanı geldi. Ayrıca bugün şöyle bir bilgi de öğrendim. Bu triopsların yaşam süresi üç aymış. Yani en fazla üç ay yaşıyorlarmış. üç ay sonrasında da maalesef ölüyorlarmış. Ama şöyle bir e, farklı bir yanı daha var. Eşeysiz üredikleri için yumurtalarını bu üç ay içerisinde bu kumun içerisine, derinliklerine bırakıyorlarmış. üç ay sonrasında bunlar öldüğünde suyu tamamen e, kurutup, yani bir ışık kaynağı da koyup suyu kurutup dibindeki kumu iki hafta kadar kuru bir şekilde bekletip buzluğa atıyormuşuz. iki haftada buzlukta kaldıktan sonra tekrar çıkartıp bu aynı döngüye soktuğumuzda yeni yumurtalar da çatlayıp yeni triopslar da dünyaya gelebiliyormuş. Nesillerini zaten bu şekilde ilerletiyorlarmış. Bunun da bilgisini sizlerle paylaşayım. Şimdi ilk olarak yapmam gereken şu mini akvaryumun içerisine yüzde yetmiş beş oranında temiz içme suyu doldurmak. Bu arada bu dibine koyduğum kumları ben yıkadım. Yıkamak gerekiyor. Bir deterjan kullanmadan e, sadece, sadece normal suyla yıkamanız gerekli. yüzde yetmiş beş kadar bir su koyduktan sonra şu dip kısımlarını da şu pipet yardımıyla biraz düzeltelim. Düzledikten sonra artık içerisine bu kaplarla, bu kap ile birlikte balıkları yollayacağım. Triopsları yollayacağım. Artık balık denir mi bunlara onu da bilmiyorum ama. Bu içerisindeki tortuyu da mecburiyetten bununla birlikte dökeceğim. Çünkü içinden seçme gibi bir şansım bulunmuyor. Gerçekten çok küçükler. Akvaryumun içine bunu döktükten sonra yakın çekimde de size göstereceğim balıkları. Şimdi yavaşça böyle suyun içine ekliyorum bunu. Hiçbiri içinde kalmasın diye tam ters çevireceğim bunun içinde. Ardından akşamleyin ben bunun içerisindeki bu e, tortuyu da temizliyor olacağım tabii ki. İçinde hiçbir canlı kalmaması adına şöyle vakumlattım. Evet, şöyle de bir çalkalayalım. Bir canlı kalmasın. Bakıyorum kaldı mı diye. Hayır, hiçbir canlı falan yok. Bu arada bunun dibi çatlamış. Allah'tan buradan düşmemişler yani dışarıya baksanıza. Dibi çatlamış. Yani buradan su sızdırmasını, sızdırmamasına da şaşırdım açıkçası. Neyse ki bugün artık normal akvaryumun içine almış oldum. Şimdi bunları bu pipet yardımıyla ben temizleyeceğim. Ardından da balıkları daha net görüyor olabileceğiz. Şimdi en azından yüzeyindeki bu tortuyu temizleyeyim. Ardından tekrardan videoya devam edeceğim.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama birkaç tane hareket eden görüyorum ben. Yani bunu temizlemenin maalesef ihtimali yok. Denedim ama her seferinde bu tortu ile beraber canlılar da geliyor. Bunlar büyüyene kadar yani bir iki hafta maalesef bu suyu temizleyemeyeceğim gibi görünüyor. Şurada zaten hareketleri görüyorsunuz. Burada, şurada, şu kısımda hep hareketlenmeler var. Minik minik dolaşıyorlar. Bu dibindeki tortuyu ve şu üst kısımdaki tortuyu temizleyebilmek için söylediğim gibi iki hafta gibi bir süre geçmesi gerekiyor. Yani şimdiden temizlemeye kalkıp bunları da beraberinde çöpe atmak istemedim. O yüzden bir iki hafta daha tortuyu temizlemek için bekleyeceğim. Şimdi bir sonraki videom bir hafta sonra olacak. Bir hafta sonra ne kadar büyüdüklerini, ne aşamaya geldiklerini beraber görüyor olacağız. Gördüğünüz gibi şurada hareket ediyorlar minik minik. Şu an her ne kadar çok belli olmasalar da iki hafta sonrasında eminim ki belirgin bir düzeyde büyümüş olacaklardır. Şu an hala büyük çoğunluğu gördüğünüz gibi şu üst kısımda köşede konumlanmış. Hala köşelerde yaşıyorlar. Şöyle zoomlamaya çalışayım şuraya. Evet, şu kısımda. Hemen hemen hepsi orada. Bir önceki çektiğim videoda da yine bir köşede konuşlanmışlardı. Şimdi de aynı şekilde köşede konuşlanıyorlar. Hala sayıları fazla, hala azalmadılar. Bakalım bir hafta sonra tekrardan videoda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.